Bu soruları görünce ne diyorduk arkadaşlar? Aynen öyle diyorduk. Yine efsane bomba bir sıvı çözelti sorusuyla karşınıza geldim. Geleceğim geldim. <laughs> Geleceğim değil. Kiplere karıştırıyoruz. Neyse. Şimdi şöyle bayramda video atmayacağız. Birazcık dinleneceğiz. Belki çekebilirsem birkaç tane böyle deneme çekebilirim. Dedim ki şöyle atıştırmalık sorular göstereyim sizlere. Güzel bir sıvı çözelti sorusu var arkadaşlar. Yine Bülent hocamıza ait efsane güzel bir soru. Gel bakalım sorumuzu görelim. Şimdi sorumuza baktığımızda şöyle diyor arkadaşlar. İki tane böyle miktarlar vermiş. Diyor ki %49'luk 200 gram sülfürik asit çözeltisiyle %12,5'luk 320 gram sodyum hidroksit çözeltisi oda koşullarında karıştırılıyor. Yani tepkimeye giriyor. Tam verimle gerçekleşen tepkime sonucu oluşan sodyum sülfat tuzunun molal derişimini bana soruyor. Şimdi başlayalım. Bir kere ben şunu biliyorum değil mi? Bu sülfürik asitle ben sodyum hidroksiti tepkimeye sokarsam buradan ne olur? Bu asit baz tepkimesidir. Bazdan artı asitten eksi gelir. Buradan ne olur? Sodyum sülfat artı su olur. Denkleştirme yapacak olursak arkadaşlar iki tane sodyum var. 2 tane sodyum olacak. Bak 2 hidrojen, 2 hidrojen, 4 tane hidrojen girmiş. 4 tane hidrojen çıktı. Bak burada 2 tane oksijen var. 4 tane oksijen burada. 6 oksijen, 4 oksijen burada. 2 oksijen burada, 6 oksijen. Burada da ne oluyor? Kükürtlerde birebir diye zaten denkleşmiş oluyor. Böyle bir tepkime gerçekleşiyor. O zaman benim buradan başlangıç, değişim, sonuç hesabı yapmam lazım. Değil mi? Sonra molal derişim neydi? Molal derişim, bak ilk önce yol planı dedik yani. Neye ihtiyacım var benim? Şu sodyum sülfatın molal derişimini arıyorsam ben bunun molünün ne yapacağım? Kilogram, dikkat et, suya böleceğim, tamam mı? Toplam su miktarı burada önemli olan. Bir de bunun molünü bulacağım. Molü burada hesaplama yapıp bulacağım. Burada bir hesap yapacağım. Ve dolayısıyla o molü sadece su yani çözücüye bölersem ben bunun molal derişimini bulurum. Hadi gel yapalım o zaman. Şimdi sülfürik asit için hesaplamamı yapıyorum. Şimdi buradan 200 gram %49'lukmuş bak. 100 gram toplam çözelti aldığımda 49 gram sülfürik asit geliyormuş H2SO4. 200 gram alırsam kaç gram gelir? Buradan da arkadaşlar 2 katı 98 gram gelir. Şimdi sülfürik asit için H2SO4 için bunun 1 molün ağırlığına bakarsak 2 mol hidrojen var. 2 çarpı 1 gram hidrojen var yani. 1 mol kükürt var. Bak kükürt 32 vermiş. 32 1 mol var. 4 mol oksijen var. Oksijenin 1 mol 16 gram. 4 mol 16 çarpı 4 gram. Burayı toplarsak 98 gram geliyor 1 mol arkadaşlar. Yani 98 gram ben burada tepkimeye sokmuşum. Yani 1 mol sokmuşum. 1 mol ağırlığı. Hemen altına yazıyoruz. 1 mol girsin tepkimeye diyoruz. Bak çok güzel bir soru. Şimdi bunun molünü bulduk. Harika. Bir de şöyle diyelim mi? Son durumda hani bana su kütlesine hani lazım ya arkadaşlar. O zaman ben şöyle diyorum. Toplam 200 gram çözeltinin Eksi 98 gram sülfürik asit ise buradan 102 gram su gelir değil mi? Toplam su kütlesi de lazım bana bak son durumda. Çok güzel. Şimdi geldim. Bak çok beğeneceğiniz bir soru. Yine sodyum hidroksit için aynı şeyleri yapıyorum. Şimdi %12,5'lukmuş bu. Bak %12,5 320 gram. O zaman şöyle diyorum. 100 gramdan 12,5 gram sodyum hidroksit gelecek toplam çözeltiden. O zaman 320 gram toplam çözeltiden kaç gelir dersem. Arkadaşlar buradan hesap yaptığımda tam 40 gram geliyor sodyum hidroksit. Yine sodyum hidroksitin 1 molünün ağırlığına bakayım. 1 mol bileşikte 23 gram sodyum var. 1 mol yani. 16 gram hidrojen var. 1 gram, 16 gram oksijen var. 1 gram da hidrojen var. Buradan da yine 40 gram geliyor 1 molü. Bak sayılar tam geldi. Bu eması 1 molü 40 gramsa o zaman ben 40 gram almakla ne yapmışım arkadaşlar sodyum hidroksitten? Ortama 1 mol almışım. Hemen yazıyorum altına 1 mol sodyum hidroksit diyorum. Harika. Buradan da su kütlesine bakalım mı arkadaşlar? Şimdi sen buraya 320 gram çözelti koydun. 320 gram çözelti. Şimdi bunun 40 gramı ne? Sodyum hidroksit. O zaman ne kaldı? 280 gram su kaldı değil mi? Bak su kütlesi bu. Buraya dikkat. Bu su kütlelerini kullanacağız bak. Şunların içini şöyle şey yapayım arkadaşlar. Koyayım. Anladık herhalde olayı. Son durumda su kütlesi bu kadar. Tepkime girenler bu kadar. Şimdi tepkime hesabı yapalım. Bak 2'ye 1 oran varmış. Ben buradan 1 mol alsam buradan 2 mol alamam. Çünkü sodyum hidroksitten elimde 2 mol yok. Sınırlayıcı bileşen hesabı yapıyorum. Bunları sildim. Diyorum ki o zaman buradan azaltayım. 1 mol buradan azaldı mı? 2'ye 1. Buradan 0,5 mol azalacak. 1'e 1. O zaman buradan 0,5 mol sodyum sülfat oluşacak. 1'e 2 dikkat et. Buradan da 1'e 2 oransa 0,5 mole 1 mol su oluşacak arkadaşlar. Yani şu tepkime sonunda ortamda bir de 1 mol H2O var. Bak bunu da hesaba katacaksın. Şimdi H2O'nun mol ağırlığına bakalım mı? Hidrojenin 1 molü 1 gram. 2 molü 2 çarpı 1 gram artı oksijenin 1 molü 16 gramdı. Yani 18 gram suyun 1 molünün ağırlığı. Şöyle 1 molü 18 gramsa bu sabit. Tepkime sonunda da 1 mol oluştuysa artı ne olmuş arkadaşlar? 18 gram su oluşmuş. Şimdi sonra mesela 1 mol sülfürik asitten 0,5 molü girmiş. 0,5 molü artmış. Bak sodyum hidroksitten kalmamış. Sodyum sülfattan 0,5 mol oluşmuş. Harika bir soru. Bak şimdi 0,5 mol. Geldim bunu nerede yazayım yerine? Şuraya yazayım mı? Bunun eni 0,5 mol. Bana ne lazım? Kilogram su lazım. Toplayalım. 102 gram su burada. Bak 102. 280 gram su da sodyum hidroksitten geldi.
280 gram su. 1 mol su da oluştu. Oluşanı da hesaba katıyorum. Yani 18 gram. Toplarsam burası ne yapar? 400 gram. Bunu kilograma çevirmem lazım. 0.4 kilogramdır. Geldim buraya da 0.4 kilogram yaptım. Arkadaşlar buradan molal derişim 5 bölü 4'ten 1,25 molal olarak gelir. Gerçekten Bülent Hoca'nın kalemine sağlık. Efsane bir soru olmuş. Tam nerelerden nereleri çıkartıyoruz. Böyle sorularla izlediğiniz sürece devam edeceğiz arkadaşlar. Bunlar sınavda karşımıza gelmeyecek ama konuya bakışımızı geliştirecek sorular. Kanalda hiç yapmıyorduk böyle. Ortalama sorularla gidiyorduk. Ama olsun, bu soruları da görmenizde fayda var. O zaman burada kaldık. Diğer videolarımızla siz izlediğiniz sürece devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.